Bakarsak, yani öyle bir özet ki şunu söylüyor. Her ne kadar Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkartılmayı gerektirecek yoğunlukta disiplin suçu işlememiş olsa da davasını reddine diyor. Özeti bu.
Peki,
Askeri mahkemenin verdiği karar özeti bu.
anladım. Peki e, kısaca e, yapılması gereken ne? Bundan sonraki süreçte siz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Şimdi biz e, bu konuyla ilgili çalışmalarımız dernek vasıtasıyla Adaleti Savunanlar Derneği'nin başı çektiği bir grup, e, sivil toplum kuruluşları var.
Hı hı.
E, biz bunu mecliste anlattık ve siyasi iradede ikna oldu. Hatta muhalefetten de destek alıyoruz. Bunun e, yapılacak tek şey düzenleme. Bu düzenlemeyi bekliyoruz. Bunun için de bazı